Fenerbahçe'de transferde gözler santrfor hattındayken, hücum hattındayken bir anda Kim Min Jae konusuyla birlikte stoper konusuna çevrildi. Di Marzio'nun haberi, Napoli yetkilileri Kim Min Jae için İstanbul'a geliyor, Fenerbahçe yönetimiyle görüşmek üzere dedi. Senadok'taki bilgi ya da gelişmeler, Kim Min Jae gitmeye mi yakın, Rennes konusu ne oldu, bitti mi, kapandı mı defter?
Ya programa girmeden önce biraz konuştuğumda ee, hani Kim işi artık oldu gibi.
Ama nereye?
Yani Napoli'nin de gündemde olduğunu belirtelim. Napoli sanki biraz daha ağırlık kazandı. Burada da <laughs> bizim daha çok merak ettiğimiz hani Rennes'e mi gidecek, Napoli'ye mi gidecek? Hayır. Ben şunu daha çok merak ediyorum. Gidecek mi? Yani çünkü bir ara şöyle bir durum oldu.
Hmm.
Olayı baştan anlatayım. Şimdi Kim zaten buraya gelirken gerek Sayın Selahattin Baki, gerek Vitor Pereira, işte konuşmalar vesaire, bunlar önemli etkendi. Fenerbahçe dedi ki bak dedi biz dedi Elif'i sattık dedi. Gel yüz seksen bin euroya aldık, Elif'i sattık şu kadara. Vedat Muriç'i aldık, Çaykur Rizespor'dan ikinci golcü diye aldık. E, Lazio'ya sattık. Dolayısıyla senin zaten böyle bir Avrupa hedefin var. Burası senin için biçilmiş kaftan. Ki daha hani Fenerbahçe Avrupa'da kendini göstermeden bunlar oldu. Kim gelirken buraya zaten Avrupa ile ilgili bir düşüncesi, hedefi, planı vardı. Ee, Selahattin Bey'in de Sayın Baki'nin de Kim'in menajeriyle daha önce İngiltere'deki kulübü Sheffield'dan tanışıklı olması vesaire, Pereira'nın e, oyuncuyu bilmesi vesaire gibi etkenlerle Kim geldi?
Sheffield.
Sonrasında e, sezon bitimiyle zaten Fenerbahçe Kim'in gitmesini bekliyordu ama Jorge Jesus geldikten sonra bir hava esti. Samandıra'da, Kadıköy'de ve artık doğal olarak Fenerbahçe'nin Avrupa'da hedefi olduğu net şekilde ortaya çıkmaya başlayınca Kim'le de görüştü hoca Jorge Jesus. Yönetimle de görüştü. O sıralarda Rennes, Napoli çok fazla gündem değildi. Çünkü Koulibaly gidince biraz domino etkisi yarattı. Transferler Temmuz ayı ile beraber başlayınca domino etkisi yarattı. Kim kalıyor gibi bir durum ortaya çıktı. Bunu gerçekten kulüp içinde de insanlar konuşmaya başladı. Kim kalacak galiba? Evet kalıyor. Zaten farkındaysanız hazırlık maçlarında da Kim oynadı.
Ana plan.
Ana planda oynadı. Yani kim gidecek, gitme ihtimali yüksek olsa ya da, ya da bu kadar somut adımlar olsaydı oraya mutlaka ya transfer yapılır, belki kim oynatılmaz vesaire beklenir.
Başka hazırlık yapılırdı.
Şimdi kamp bitti. Hocanın en çok memnun olduğu bölge savunma hattıydı ve bu savunmanın şefi de kim? Lideri de kim? Ve dolayısıyla kim gidiyor? Dolayısıyla yirmi milyon euroluk bir para gelecek oradan Fenerbahçe. Çok, yani ben bir sürpriz olacağını beklemiyorum. Yani süreç şöyle, eve gidiyor, yok hayır kalıyor ama en sonunda artık kimin neredeyse gideceğini e, söyleyebiliriz. Nino ile alakalı detaylar var. Onları belki e, Serkan bize aktarır. E, gündemdeki isimlerden biri. İlginç olarak şunu duydum. Attila Szalai ile alakalı da ilgi alaka var. Yani yarın hmm. Attila Szalai'ye bir teklif gelirse ben şaşırmam.
Fenerbahçe kabul eder etmez onu bilmiyorum.
O zaman işler değişir.
Evet.
Evet, e, bu, bu konuşuluyor. Bu konuşuluyor, onu söyleyeyim. E, hoca Serdar Aziz'i çok beğeniyor. Yani şu an eğer Atilla, yani Atilla Serdar ikilisi gibi duruyor. Atilla diyelim teklif gelmedi ya da kaldı takımda neyse. E, Nino'yu aldı Fenerbahçe. Tabii yabancı kontenjandan dolayı e, bir şey olabilir orada. Serdar'ın avantajı olabilir ama oyunculuk özellikleri olarak da Serdar'ın ilk on birde yer alacağını ben bekliyorum aldığım bilgiler çerçevesinde ve yeni gelecek oyuncunun daha çok Atilla ile rekabete gireceğini söyleyebilirim. Onun dışında Joao Pedro ile ilgili ee,
Şu stoperi kapatalım, öyle geçelim santrfora.
tamam, tamam, tamam.
E, dün bizim e, Ömür Özdemir saat on dört civarında Kim Min-jae'yi Moda Parkı'nda görmüş.
Ömür Özdemir.
Bireysel antrenmanını <laughs> dönerken e,
Twitter'da
Twitter'da
Twitter'da da Celil Levis olarak
evet.
Celil mi?
bilebilirsiniz, evet.
Selamlar yolluyorum.
E, devam ediyor çalışmasına ama takımda değil Moda'da şu anda yani daha çok. Kimin ayrılması, Szalai ihtimali nasıl görüyorsun?
Ya şimdi Salah'ın ayrılma ihtimali hiç şeyde yoktu. Hesapta yoktu. Hiç onun üzerine kafa yormamıştım. Bence öyle yani Kim Min Jae zaten gitti diye o gözle bakıyorsak Attila Szalai'ye de kesinlikle gitmeyecek gözüyle bakarız. Çünkü hani ligin başlamasına çok az kaldı. Avrupa'da maça çıkıyorsun. Hadi onu zaten ayarlayamazsın da oldu da turu geçtin. Sonraki turdaki falan ya işler çok değişir orada. Bence iki stoperi birden Fenerbahçe çıkarmaz diye düşünüyorum.
Çıkarmamalı en azından diyorsun.
Yani bu kadar hani sezon sonunda belki olsaydı olurdu. Hani bir ay önce olsa olurdu da şimdi iki tane stoper arıyorsun. İkisi de böyle direkt. Çünkü Tisserand, Kolker, Lemos falan da direkt şeyde yok, planda yok. O yüzden zor olur. Bence Szalai işi Fenerbahçe'den döner.
Nino ismini telaffuz etti Senado.
Evet ya en çok haberlerde de Nino çıkıyor. Ee, biraz şey gibi düşünebiliriz yani. Vitor Pereira, Kim Min-jae'yi kendi oynadığı ligde tanıdığı bir stoper olarak buraya istedi. Sanki Jorge Jesus da Nino'yu yine kendi çalıştığı Flamengo tecrübesinden oralardan bildiği bir oyuncu olarak istiyor. Şimdi ben oyuncuyu hani şeyden yani Instat üzerinden izledim. Yani böyle açıkçası çok böyle bir muhteşem bir stoper gibi gelmedi bana. Ama Fenerbahçe'de oynayamaz gibi de gelmedi. Belirli meziyetleri iyi, belirli meziyetleri belli yani. Zafiyeti var. Genel olarak bir scout raporu var onunla ilgili. Uzun ve güçlü stoper. Pozisyon alma ve yüksek top becerileriyle hava toplarında etkili. Yeterince hızlı değil ve boş alanları savunmada yetersiz. Penaltı alanını daha iyi savunuyor. İlk paslarda başarılı. Toparlarsak scout raporu böyle. Ama şimdi ben maçlarını izliyorum. Mesela bir Ceará maçı var. otuz beşinci dakikada savunma arkasında bir top atılıyor.
Offside yapmaya çalışıyor, bozuyor, santraforu kaçırıyor. Arada nereden baksan buradan benden sana kadar bir mesafe var. Müthiş bir drip sprintle oyuncuyu yakalayıp kayarak müdahaleyle pozisyonu engelliyor. Şimdi bana bir rapor geliyor. Raporda diyor ki yeterince hızlı değil, boş alanları da iyi savunamıyor diyor. Sonra ben görüntüyü izliyorum. Gayet de hızlı ve alanı savundu. Bu, bu, bu şekilde değerlendirmek lazım. Her zaman, her zaman hani izlediğimiz şeyin istikrarına da bakmamız lazım. Evet, iki üç kere daha ben yani böyle bir sprint atacağı mesafedeki oyuncuları yakalayabildiğini gözümle gördüm. O yüzden bence çok yavaş bir stoper diyemem. Açık alanda yakalandığımız sıkıntı yaşayacak bir stoper oyuncusuna göre değişir derim. Ama beni en çok etkileyen o Ceará maçında kayarak topu engelliyor ya tam kale ağzında. O topu kornere çeldikten sonraki reaksiyonu. Tam bir Merih Demiral, tam bir Melo tepkisi verdi. Kaydı, ayağa kalktı, evet, tribünlere şöyle bir hareket yaptı, bağırdı.
Kalktım ayağa. Ha.
Ya dedim ki tamam yani bu burada olur. Bu topraklarda çalışacak bir e, stoper tipi. Ya oyuncu şeyi olarak da ilk pas becerisi ne vurgusu bence önemli. Şimdi Fenerbahçe kimi aldı? altı numaraya Arao'yu aldı. Arao'nun alınmasının ve alındıktan sonraki en çok konuştuğumuz şey stoperlerin arasına girecek ve oyun kuracak. Çünkü Jesus bunu istiyor. Tamam. O yüzden biz stoperlerden iyi oyun kurmasını istemeyebiliriz. Çünkü zaten onu yapması için özel biri geldi. Bizim stoperden isteyeceğimiz ne? Doğru yerde, doğru zamanda topu altı numaraya taşıması. Öyle bir an gelir ki yani altı numara stoperlerin arasına girmeden de topu alıp oyun kurması gerekiyor. Çünkü rakip dört beş bir karşılıyordur. ikiye beş kişi yerleşmiştir. Santrafor'u da bir tane bırakmıştır. Sana neredeyse kendi sahasında dokuz kişiyle bekliyordur seni. O zaman sen altı numarandan stoperlerin arasına girmesini istemezsin ki. Eksilirsin gereksiz yere. Orada altı numarana doğru zamanda, doğru yerde, doğru şekilde topu atacak bir stopere ihtiyacın olur. Bu da ilk pas becerisi. Çok basit görünebilir ama pas hatalarının, ya bu da kamu spotu gibi olacak ama pas hatalarının neredeyse yarısı <laughs> veren yüzünden değil alan yüzünden hata olarak kayıtlara girer. Ben sana bir pas atarım. Sen o pası kaval kemiğinle kontrol etmeye çalışıp sektirip Senad rakip takım kaptırırsan bana yazar. İsabetsiz pas yazar. Sana da top kaybı yazar ama bana isabetsiz pas yazar. Günün sonuna bakarsın pas isabeti yüzde seksen. İyi de ben yüzde doksanlık pas attım alamadı. İlk pas becerisi özellikle geride oynayan oyuncular için önemli ama bunlar Fenerbahçe'de oynayacak oyuncunun zaten yapması gereken şeyler. Fenerbahçe'de Nino tipi bir oyuncunun, ya şöyle özetleyeyim. Kim Min-jae'nin, ben de bir Kim Min-jae notu vardı. Oradan Bu kadar çok kağıttan yola çıkarak bir şey söyleyeceğim ama Kim Min-jae'nin Fenerbahçe'de bu lig performansında en iyi yaptığı iki şey. Rakip sahada geri kazanılan toplar, rakip sahada pas arası. Bu ikisinde ligin en iyisi. Rakip sahada geri kazanılan toplar dediğimiz şey aslında hamle bilgisidir. Zamanlama ve hamle bilgisidir. Rakip sahada pas arası da sezgi ve pozisyon bilgisidir. Şimdi bu oyuncunun genel olarak istatistiklerine baktığımızda önde baskıda ve pas arasında ortalamanın üstünde olduğunu görüyoruz. Ama Kim Min-jae de buraya gelirken o şekildeydi. Bu ligde farklı bir standart. Çin'den geldi bir de. Premier Lig'den de gelmedi yani. Doğal olarak Nino ortalama üstünde bence iş yapar bu ligde. Ama dediğim gibi çok da böyle bir Kim Min-jae ile kıyaslama, Lugano, Luciano, mesela şeyleri okuyorum. Luciano tipi stoper falan yok yani.
Ben mesela geçen voleden, vole uygulamasından paylaştım.
Çok başka oyuncular onlar yani.
Üç gün önce, hazır sizinle görüşlerinizi alayım. Belki izleyicilerimize fikirlerini belirtir. Ben tabii hepsini seyretme şansım oldu yerinden. Hangisi? Luciano, Lugano, Bruno Alves kim? Yani birini seçin diye bir anket yaptım. Bu ankette de Lugano yüzde kırk yedi nokta iki ile önde. Kim yüzde kırk altı buçuk.
Ha.
Önce kim öndeydi? Sonra yani kaç? sıfır nokta yedilik bir farkla Lugano öndeymiş. Ee, çok farklı stoperler ama bu e, Luciano, Lugano, Bruno Alves ya da geçmişi bilen izleyicilerimiz için ya da bizler için kimin şöyle bir avantajı var? Çok çabuk. Yani dağ gibi, kapı gibi bir adamın bu kadar çabuk olması e, korkunç bir katma değer.
Tabii.
İsmail, bu arada sizin fikrinize bilmiyorum, siz hangi stoperi tercih edersiniz? Ben Lugano dedim.
Ben de Lugano diyeceğim.
Ben de Lugano'cuyum net.
<laughs> biz, biz eski jenerasyon Lugano.
Net Lugano'cu.
Evet.
Abi çünkü Şampiyonlar Ligi'nde bir de şey devamlılığı, devamlılığı çok şeydi.
Şöyle itiraz ediyor şu anda. Her ne kadar beni bir gün
Şimdi şöyle hani kim
her ne kadar bir gün beni durup dururken röportaj diye havaalanına gönderdi.
Formayı
İki saat önce uçağı vermiş gitmiş abi. Hepimizi gönderdi. Arıyoruz.
Lugano yıllarca bir Avrupa hayali vardı.
Telefon kapalı doğal olarak.
Sonunda Paris Saint-Germain'e gitmişti.
Ee, doğru.
Ee, evet o şey.
tatsız bir şekilde gitmiş olsa da.
Doğru.
Ee, bir de tabii Lugano dememdeki etken şu. Hani kim bir sezon oynadı. Lugano çok uzun süre oynadı. Fenerbahçe tarihinin en parlak dönemlerinde de yer aldığı için devamlılık açısından. Bir gün de Bruno Alves'le öyle kamptayız. Aklıma Alve, Alves'le geldi. Alves'i çok beğeniyorum. Ondan sonra bir gün merhaba ne haber nasılsın yaptık Serkan. Öyle çakarsın ya. İşte sabah on birde idman. İşte on bir, birde basın toplantısı, birde falan şey yaptık.
Ağrısı geçmedi.
Merhaba ne haber nasılsın diye. Abi akşam hala avucumun içi ağrıyor. <laughs> Sızlıyor.
Ayarsız stoper.
Abi inanılmaz.
Çok kibar biriydi ama.
İnanılmaz. İnanılmaz. Çok da
İlk röportajını ben yaptım abi. Fenerbahçe T V'den bile önce hatta yani. Portekiz'e gitmiştim. Orada yapmıştım.
doğru, sen bir ara bayağı uçuyordun. Hem iş olarak hem <laughs> havada.
<laughs> Çok iyi.
Bayağı bayağı uçuyordun.